I will find you.
Oradan. Domuz uşağı sen de.
Adımı yolsuzlukla anarsan
Dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz
Kim paralelse Allah onun belasını versin.
Yani ne diyeceksin buna? Amin diyeceksin.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Nerede namaz kılacak? Nasıl abdest alıp da namaz kılacak?
Görmüyor mu yollar kilit? Taksi bulamam bu vakit. Metrobüse binmeyeyim. Vallahi akbilim bitti.
Gezemezken kuş olursun havalarda, seni gören sen.
Kimsiniz lan?
15 kişiye saldırdım, vurdum.
Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın.